Bu arada unutuyoruz tabii, daha maden yasası torba yasaya girdi. Meclise gelecek biliyorsunuz. Meclise de köylüler geliyorlar. Dertlerini anlatmaya çalışıyorlar. Yani diğer köylülerle beraber onları da arkasına almış mecliste bir açıklama yapıyor.
Köylüyüm ben. 10 yıl öncesinde bir şirket geldi. O köyümün masalsı güzelliğini yerle bir etti. Benim köyümde öyle çam ağaçları vardı ki tek bir güneş ışığı bir iğne ucu kadar sızıp giremezdi o çam ağaçlarının içerisine. O kadar gürdü, o kadar heybetliydi. Öyle dere yataklarımız vardı ki o kadar berraktı ki suyu. Eğilip oturur içerdiniz oradan suyu. Benim çocukluğum o derelerde kurbağalarla oynayarak geçti. O derelerin içerisinde ayaklarımı sokarak geçti. Evet, masalsıydı köyüm ama şu an masalsı köyüm kalmadı. O çam ağaçlarının yerini kumdan dağlar aldı. O dere yataklarını molozlar sardı. Soruyorum sizlere, ben atamdan, dedemden böyle masalsı bir köy teslim almışken ben çocuklarıma ne teslim edeceğim şimdi? Ben ne teslim edeceğim? Kumdan tepelerimi vereceğim onlara. Akmayan derelerimi vereceğim. Olmayan su kaynaklarımı göstereceğim çocuklarıma. Neyi verebilirim? Hiçbir şeyim kalmadı elimde. Her şeyimi aldılar benden. Annemle babam şirket tarafından silahlı saldırıya uğradı. Yılmadık. Dedi ki bu bizi korkutamaz. Davalar açıldı. Yine yılmadık. Yine alnımızın akıyla çıktık o davalardan. Kazandık davamızı. Gidebileceğimiz hiçbir yer yok. Yapabileceğim hiçbir şey kalmıyor elimde. Göz baka baka çocukluğumu teslim etmek zorunda kalacağım. Dedim ya.